Fiat Fiorino bir üç Euro dört otomatik şanzıman. Bu otomatik şanzıman kırmızıda durunca işlevini yitiriyormuş. Yeşil yanınca araba çalışıyor, gaz yiyor ama gitmiyor. Neden olabilir?
Şimdi otomatik vitesli araçlar için konuşacak olursak başlıca sebep kırmızı ışıkta veya yoğun trafikte beklerken aracı vitesi D konumundan N konumuna çekmemiz gerekiyor. Vites D konumunda kalıp ayağımız sürekli frende kalırsa baskı balata kavrama dediğimiz parçanın ömrü, örnek veriyorum seksen bin doksan bin bandında değişecekse bunu daha erken alır. yetmiş bin, altmış bin, elli bin bandına kadar düştüğünü görebiliyoruz. O yüzden yoğun trafik ve ışıklarda beklerken özellikle N'de bekletip ayağımız frende doğru bir şekilde bekleme yapabiliriz.
Hı hı. Peki bu aracın arızasının sebebi ne olabilir sizce? Bu mudur sebep?
Arıza sebebi yüksek kavrama aşınmasından dolayı korumaya almış olabilir.
Hı hı. Peki bu araç geldiğinde nasıl bir işlem yapılacak buna?
Öncelikle cihaz bağlanır. Kavrama aşınma seviyesine bakılır.
Hı hı.
Birinci, ikinci veyahut üçüncü seviyede olduğu tespit edilir. Ondan sonra duruma göre baskı balata, kavrama dediğimiz parça değişimine gidilir.
Peki bu değişim takribi olarak ne kadar sürer?
Değişim yaklaşık iki saat gibi bir işçilikle bitebilir.